Sayın Kaymakamım, Sayın Atakum Belediye Başkanım, Sayın İl Ticaret Müdürüm, sevgili misafirler, emekçi kadın arkadaşlarım, kooperatifimizin değerli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bir emeğin, çabanın sonucunu yaşıyoruz. Üç yıl önce Atakum Belediye Başkanımız Sayın Avukat Demirci, Deveci ve eşi Gülay Deveci'nin öncülüğünde kurulan kooperatifimiz iki bin yirmi bir yılında yine Sayın Cemil Deveci ve İl Ticaret Müdürlüğümüzün KOPDES proje desteği ile Alanlı'da gıda üretim atölyesini kurdu ve üretime başladık. Aynı zamanda üyelerimiz e, sepet örücülüğü, bez bebek, takı, dikiş konularında da çalışmalarına başladı. Fakat üretmek yetmiyor tabii. Pazar lazım, satış yeri lazım, emeklerin sonuca ulaşması lazım. Bu konuda da e, Sayın e, Avukat Cemil Deveci'ye, başkanımıza bu sorunumuzdan bahsettiğimizde kendisi e, yine bize desteklerini esirgemedi ve bugün burada inşallah tüm emekçi kadınlarımıza bol bereketli satışlar getirecek olan satış yerimizi açabildik. Umudumuz, amacımız tüm bu çabanın, desteğin daha çok kadına ulaşması. Sözlerimi bitirirken tekrar bu zamana kadar bizden desteğini esirgemeyen Belediye Başkanımız Cemil Deveci, eşi Gülay Deveci ve tüm belediye müdürlükleri ve ekip arkadaşlarına sonsuz teşekkürler ediyoruz. İnşallah hayırlı, bol bereketli satışlarımız olacak. Çok teşekkür ederim.
Özellikle güçlü toplumların oluşturulması, kadın oluşturulmasını kadınlar sağlar. Kadının olmadığı, emeğinin değerlenmediği hiçbir yerde toplumlar iyiye doğru gelişme göstermezler. Kadın her türlü gelişimin ve değişimin mimarı ve başrol aktristidir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Kadınların öncelikle kendilerine, ailelerine, içinde yaşadıkları topluma katkıda bulunmaları ve onlar için yaşamsal faaliyetlerin daha iyiye doğru gerçekleşmesini sağlamak için ne yazık ki birçok ülkede olduğu gibi bizim ülkemizde de geri planda bırakılıyor. Biz bunu kırmak için bu girişimde bulunduk. Bu girişim arkadaşlar iki bin on dokuzun aslında Temmuz ayı gibi başladı. E, neden sürekli benden bahsediyorlar onu hemen anlatayım. E, Ticaret İl Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımız bana ulaştılar. Dediler ki biz bir e, sizin bir kadın kooperatifi kurma konusunda istekleriniz, e, düşünceleriniz var. Biz de size bu konuda yardımcı olalım. E, biz de çok istiyoruz bu Samsun'da bir kadın kooperatifinin kurulmasını. Bu hikaye böyle başladı. E, ben çok ilgi gösterdim. Arkadaşlarımız bizim tabii kültür merkezlerimizde çalışan, oraya gelen, e, vaktini geçiren e, bir takım kurslarda olan arkadaşlarımız vardı. E, onlarla konuştuk. E, tabii kooperatif arkadaşlar bir hayır kurumu değil, bir ticari işletmedir. Bir takım sorumlulukları var. E, bunun için herkesin çok istekli olması gerekiyordu.
O nedenle ilk önce hukuki sorumluluklarını anlattık. Bir mali müşavir arkadaşımız muhasebeyle alakalı e, sorumlulukları anlattı. E, marka konusunda uzman, yetkin bir e, kişiyi e, ilimize davet ettik. E, marka ve satış pazarlama ile ilgili kendilerinden destek aldık. Ondan sonra aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımızı da davet ettik. Tabii e, tam o süreçte e, biliyorsunuz tüm dünyayı etkileyen bir pandemi e, baş gösterdi. O pandemi nedeniyle işler biraz yavaş gitse de sonuç olarak biz bunu iki bin yirmi yılının on yedi Haziran'ında kooperatifimizi kurduk <clears throat> ve ondan sonra da e, belediyeyle bir protokol yaparak e, bize destek olmalarını istedik. Zaten merkezi hükümetin de e, kadın kooperatifleri, kadın el emeğinin değerlendirilmesi yönünde e, politikaları var. E, belediyelerden, yerelde belediyelerden destek alınamayan yerlerde kaymakamlıklar bu desteği sağlıyor. Bizim avantajımız belediyenin, belediye başkanımızın bu konudaki e, isteği ve bizi desteklemesi, yüreklendirmesi oldu. E, bu şekilde bugünlere geldik. Hatta çok güzel bir başarı. Daha kurulduğumuzun ilk zamanlarında Ticaret Müdürlüğü'nün zannediyorum arkadaşlarımızın yazmış olduğu projeyle bir hibe kredisi aldık. O krediyle de tüm makinelerimizi aldık. Bu bizim için çok güzel bir başarıydı. Ee, gerçekleştiren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ben sadece kuruluşunda ve işlerin hızlanmasında rol aldım. Ondan sonrasında e, Melike arkadaşımız, Eylem arkadaşımız, Seda arkadaşımız, e, Berna arkadaşımız ve şu anda isimlerini sayamadığım birçok arkadaşım rol aldı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizi bugüne getirdiler. Onların sayesinde. Belediye başkanına teşekkür ediyorum. Bizi çok destekledi. Yarı yolda e, kalmamıza izin vermedi. Biz de aramıza bütün e, kadın arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Ben bir yaz boyu, bu yaz tamamında Atakum'un tüm köylerini dolaştım ve e, kadınlarımızı aramıza davet ettim. Gelemeyecek olanların köyündeki bahçesindeki elmasını istedik, onu alalım dedik, biz yaparız üretim tesislerimizde. Bu şekilde bütçelerine katkıda e, bulunmak istedik. E, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki bugün e, bu açılışı yapıyoruz. Buradan bizden sonra da e, birçok kooperatife örnek olduğumuzu biliyorum, kadın kooperatifine. Daha da fazlalaşsın. Kadınlar toplumda daha da görünür hale gelsinler. Kadınlar emeklerinin değerlendirildiği ve toplumun gelişimini ve değişimine katkıda bulunduğunu, hatta en önemli katkıda bulunduklarını hissedebilsinler istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hemşehrilerim, Sayın Kaymakamım, Sayın Tarım İl Müdürüm, Sayın Tar- İl Ticaret Müdürüm, hoş geldiniz. Ben üç yıldır kadın diyorum. Kadın, kadın, kadın. Kadın üretmeden, kadın toplumda var olmadan, kadın sosyal hayatta yer almadan o ülke, o toplumda barış olmaz, demokrasi olmaz, dayanışma olmaz. O nedenle kadını üretimin içine çekmek lazım, sosyal hayatın içine çekmek lazım. Dünyanın her yerinde bunun en iyi aracı kooperatif.
Bir, hem kadının örgütlenmesinde, kadının sosyalleşmesinde, sosyal hayatta ve ekonomik hayatta rol almasında önemli bir etken, önemli bir araç. İki, üretimin en temel araçlarından bir tanesi. İnceleyin bakın, tarımda başarılı, başarı göstermiş tüm ülkelerde tarımın destekçisi, tarımın dayanağı, tarımın organizatörü, Tarım İl Müdürüm de burada şimdi bana kızacak, kooperatifler. Kooperatif olmadan, kooperatif olmadan tarımın bir ayağı eksik. O nedenle hem kooperatif hem de kadın kooperatifi. Kadınla kooperatif bir araya geldiğinde hem tarımda e, yaygınlaşacağız, hem diğer üretim alanlarında çoğalacağız ve bu buna benzer e, mekanlarla da daha başka etkinliklerimiz var. İnternet aracılığıyla, ne bileyim işte diğer kooperatiflerimizle işli, işbirliği yaparak, diğer kooperatiflerimizin oluşturduğu kooperatif birliğiyle markalaşmış ürünlerimizi ihraç ederek e, sizi iş kadını yapacağız. İş kadını yapacağız. Bu burada iki. Bundan sonra kentin hareketli noktalarında buna benzer mekanlar açacağız. Sizin ürünlerinizi hem Atakumlara hem Samsunlara hem de Atakum biliyorsunuz çok turist çekiyor. Bir, bir buçuk ay sonra İç Karadeniz'den, Karadeniz'in ve ülkenin değişik yerlerinden gelmeye başlayacaklar. Biz onları buraya getireceğiz. Sizin el emeğiniz, göz nurunuzu onlara sunacağız. Kolaylıklar diliyorum, başarı diliyorum, kadınlar örgütlenin diyorum ve kooperatifler. Peki, çok teşekkürler.
Alması ve sizlerle buluşması. Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz.
Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor.
Biraz açılalım.
Onların hepsini köylerde yapacağız. Küçük aile işletmesine yönelik vereceğiz.
Bir daha söyleseniz, bir daha söyleseniz, bizimkiler işbirliği,
Şeyi var. Onun altını bir düzenlemem yapmamız. Başka bir şey.
Bakayım ben sana. Mercan'ı da göstereyim. İkisini de karar. Çekebilirsem, çekemezsem alabileceğim olur. Durdurduğun yerden. Ya bizim var da işte onları o gün ayarlayıp. Evet, hava güzel oldu. Böyle çok aşırı soğuk da yok. Yapıyorum, yapıyorum.
Bizim de söyleyeyim de üye olsun.
Bir satış yeriniz var mı? Şeyi mi? Bizim de olur inşallah. Tabii tabii. Tülay da unuttum diyor, ben de unuttum diyor. Ha. Bana bildiğin var mı dedi. Dedim, geldi aklıma dedim. Başka buradan yok.
Gidiyorlar. Ya şöyle, yetiştiremediğin zaman söylersen e, onu takviye biz gönderiyoruz. Ama bir arkadaşımız demedi.